Tekrar hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin hanım kızım.
Sağ ol, hoş bulduk.
Metin sen de hoş geldin.
He. Eyvallah abi.
Abi bu kurabiyenin içinde kuru üzüm falan mı var?
Kuru üzüm ve kuru kayısı. Tokat organik efendim.
Vallahi çok başarılı ya. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Tekrar yaparım sana. Yalnız kırıntılarını dökmezsen çok sevineceğim. Ay ne diyordum? Ya sabahtan beridir bir çarpıntı, bir çarpıntı. Panik atak geli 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 bir bakıyorum geri gidiyor.
Senin kayınpeder yüzünden değil mi?
Ay şekerim geç kalacağım diye bir fobi geldi bana. Acaba diyorum hiç uyumadan direkt mi bağlasam?
Yok be abi. Uykusuz beyin dumuru olursun. Bir de o herif seni şimdi sorguya suale çeker. Mal gibi kalırsın ortada vallahi.
Doğru söylüyorsun biliyor musun? Ay nasıl uyuyacağım ki ben ya? Şam şeytanı gibiyim.
Şundan bir tane at, gevşetir.
Uyutur mu diyorsun, bitkisel mi acaba?
Vallahi her şey bitkisel.
Ee, o zaman bir tane alayım ya. Ah, en azından birkaç saat uyurum belki.
Lan Metin.
Ha?
Kırmızı reçetelinden vermedin değil mi?
Verdim.
Kırmızı reçete mi?
Ben her gün alıyorum ya, bir şey olmaz.
Oğlum sen neler neler alıyorsun. Bu adam alışık değildir lan. Bir sürü yan etkisi var bunun. Unutkanlık, halüsinasyon.
E ne güzel işte.
Oğlum anlamıyor musun? yirmi dört saat iptal olacak lan herif. Tribe girecek. Hah, Alice Harikalar Diyarı'na bağlayacak garibim.
Az kalsın unutuyordum yahu.
Saat demin on birdi, ne zaman bir oldu ya? Ha bir saat ileri. Hı?
Aa, saat.
Uyanın!
Öf yerimden hopladım ha.
Ya her şeyi unutuyor, bizi uyandırmayı unutmadı ya.
Abi daha çok zaman var. Niye bu saatte uyanıyoruz oy vermek için ya?
Gidelim de verelim de kurtulalım Volkan. Yoksa babamdan bize huzur yok.
Sen kimliğini mimliğini aldın mı?
Konuşmadan aldık. Askerde bile daha rahattım ben ya.
Volkan. Ay.
Harika oldu ha Burhan. <laughs> Hazır! Metin! Gardiyan! Nöbetçiler! Neredesiniz oğlum? Yalnız bırakmayın beni. İfot! İfot gördün mü İfot? İfot! Aa! Ulan ne yaptın ya Burhan?
Hay Allah ya, saat bir buçuk değil mi? Ay yarım saate babamla buluşacak. Niye açmıyor telefonunu? Oy mu veriyor acaba?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the sail kantar, sansa sansa. Lahaya! Allah ne çabuk yılbaşı oldu ha. Vakit çok çabuk geçiyor. Bana mı dedi o? Yo yo bana bir mono, pano. Biri bana mı dedi ya? Ulan şurada mantar mı var ağacın dibinde?
İki üç geçiyor. Dur bakalım.
Burhan abi,
Nerede bu adam ya? Telefon da burada ya. Üf, Burhan abi. Burhan abi.
Ne oldu ya? Bana bir şey mi oldu acaba?
Ne yapıyorsun sen orada ya?
Oğlum mantar topluyordum, ağacın dibine girdim.
Mantar mı?
He. Hep o şerefsiz tavşanın yüzünden vallahi.
Tavşan.
He. Kocaman bir şey oğlum. Benim boyumda kocaman bir tavşan. Şşş. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu salon iyi, güzel. Hiçbir şey yok, kazıklamamışlar <laughs> ama bu oda çok küçük. <laughs> Baksana ya.
Burhan abi sen dün gece Metin'le falan mı takıldın?
Ha, tavşanın ismi Metin.
Eyvah.
Tavşan Metin. Allah! Geliyorlar. Geliyor mi?
Gel gel.
Geliyor mi?
Çık odadan çık gel.
Hadi geliyor.
Gel.
<laughs>
Gel. Burhan abi.
Burhan abim buraya teşrif etti ha. Hadi.
Kalk şöyle Burhan abi.
Saat iki buçuk. Terbiyesiz. Yarım saat bekletti beni. Ağzıyla kuş tutsa günahımı bile vermem ona, değil kızımı.
Abi iç şu kahveyi, iç kurban olayım, iç başıma kalacaksın. İç şunu lan, tut şunu.
Yok ya içmeyeceğim ya. Kara kara bakayım ben, kötü bakayım ben ondan dolayı hissetmiyorum oğlum ya.
Of. Of ya. Şu pantolonunu giy.
Dur.
Pantolonunu giy.
Lan oğlum gıdık alıyorum diyorum.
Pantolonunu giy Burhan abi, pantolonunu giy çabuk.
Gıdık alıyorum diyorum.
Kocaman adamsın ya. Lan giy şunu.
<laughs> Dur lan.
Bırak ayağını serbest bırak. Böyle yapıyorsun ya.
Oğlum gıdık.
Bak Burhan abi. Of. Of.
Gıdıklanıyorum diyorum tipsiz.
Saat kaç saat?
Evet. Saat bir. Biri dokuz var, sekiz var, yedi var, altı var. <laughs> Ulan amma hızlı ilerliyor zaman. <laughs> Saniye çıktı ya lan.
Of.
<laughs>
Of ver ver. Neyse daha bire çeyrek var.
Ay anasını ya.
Allah'ım sen saatini bir saatleri aldın mı?
He?
Allah'ım saat ikiye mi çeyrek var yoksa? Senin randevu kaçtaydı lan?
Randevu mu? Kimli kız? He, kimli? Kimli? Ne? Anam! Çabuk lan! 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 İki beş geçi. Tevfik amcacığım. Tevfik amcacığım burada mıydı? Mahmut değil lan bu. Tevfik amcacığım, babacığım. Tevfik babacığım. <laughs> Bitti. Bitti, her şey bitti.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.